Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başımıza neler geldi inanamayacaksınız. Soğuk bir günde şehirde her şey normal başlamıştı. Sonra bir gürültüyle uyandık. Bir baktık ki kar canavarı kocaman bir kule dikmiş. Hem de buzdan bir kule. Tabi bunu gören Kemal durur mu? Bunu görünce bir delirdi. Sonra o da kendi kulesini dikmeye karar verdi arkadaşlar. Ne yapsak da ikna edemedik. Yani canavarla canavar olmanın ne alemi var ya? Fakir amca babamı kurtar lütfen. Ben aslında kar canavarını kurtarayım diyordum ama neyse. Arkadaşlar şimdi bir tarafta korkunç kar canavarı, diğer tarafta da Kerem komiserin abisi Kemal. Sizce bu mücadeleyi kim kazanacak? Tabii ki de Kemal kazanacak. Babam kazanacak. Kim kazanacak Fakir amca? Ya saçmalamayın, tamam Kemal'i seviyorsunuz da bu kar canavarı nasıl kazansın? Kerem komiser doğru söylüyor arkadaşlar. Ben çok kararsızım. Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın ve tarafını seçsin. Destek olmak için de videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Umarım Kemal bu durumdan sağ salim kurtulur.
Evet arkadaşlar, bana oy verdiyseniz devam edelim. Bu kar canavarının canını okuyacağım. Bu bağırışların beni korkutmaz oğlum, yedim seni. Bak bak hala bakıyor, bir şey hazırlanıyor kesin arkadaşlar. Korkmuyorum senden, ne yapacaksan yap. Ha, hayır olamaz, buz rüzgarı yolluyor bana. Ha, inanamıyorum. Hayır hayır olamaz, göstereceğim sana gününü. Mesafe uzak olduğu için beni dondurmaya yetmez bu. Sende buz varsa bende de ateş var oğlum. Sen şimdi görürsün, buz nefesini beni korkutabileceğini sandın öyle mi? Olamaz, burası da bayağı yüksekmiş.
Kemal lütfen bırak onu, in artık aşağıya.
Fakir ne diyorsun, çok iyi duymuyorum ama buradan aşağı falan inmeyeceğim. Sen şimdi görürsün. Bugün bittiğinde sen benden korkacaksın kar canavarı. Evet, 2 numaralı sandık, 1 numaralı sandık bunun içinde olması lazım. İşte burada. Buz nefesine karşılık benim alev nefesim. Al bakalım bunu. Al bakayım, işte böyle al bakayım. Bütün buzlarını eriteceğim. Buzdan kule diye bir şeyin kalmayacak.
Kemal alev silahıyla saldırıyor. Gerçekten çok akıllıca. Bu onu durdurmaya yetmeyecektir. Evet Kerem komiser, ama görüyor musun buzdan kule erimeye başladı. Kemal alev silahını çok akıllıca kullandı.
Olamaz. Biraz kızmışa benziyor. Bakalım nasıl bir hamle yapacak. Olamaz, bu sessizlik hiç hoşuma gitmedi.
Kesinlikle kar canavarı bir şeyler karıştırıyor. Ha? Bir sesler var. Hayır, bunlar iskelet ordusu, her yerden geliyorlar. Şuna bakar mısınız? Kuleye tırmanıyorlar, inanamıyorum. Kemal dikkat. Kemal abi dikkat et.
He? Bunlar ne bağırıyor ya? Savaşın ortasında dikkatimi dağıtıyorlar resmen. Neyi amaçlıyor bunlar? Alo, ne oldu? Ne diyorsunuz? Dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Ulan burası kaç metre yüksekliğinde? Haberiniz var mı ya? Allah Allah, dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ulan ne diyorsunuz anlamıyorum diyorum ya. Burada savaşın ortasındayım. Niye oyalıyorsunuz beni? Neyse bunun hamle falan yapacağı yok arkadaşlar. Ben en iyisi sıradaki hamleme geçeyim. O yüzden içeri... Hayır olamaz. Bunlar da nereden çıktı lan? Demek bunun için uyarıyorlarmış beni. Arkadaşlar 3 deyince hemen şuradaki odaya gireceğim, tamam mı? Buz iskeletler kıpırdadığımı gördükleri gibi bana saldıracaklar. Herkes hazır olsun. Hadi bakalım. 1, 2 ve 3. Hadi bakalım bir önce girelim şuraya. Hop hemen kapatayım şunu, tamamdır. İçeri girmeye çalışıyor. Al bakayım sen yürü git dışarıda dur. Anneciğim olamaz, şunlara bakar mısınız? Neyse 2 numaralı sandığı açmanın zamanı geldi. Herkes hazır mı bakalım? Hop işte burada. Hemen bana lazım olanlardan şunu şöyle bir alalım. Hop şu pompalıyı alalım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Tamamdır. Şimdi görürsünüz oğlum siz, hemen şöyle çıkıyoruz. Göstereceğiz sonra arkadaşlar. Al bakayım sersemler. Al bakayım şurada. Şurada şöyle al bakayım. Mahvettim oğlum sizi. Hop şöyle şurada alın. Buz iskeletler bu alevi hiç sevmez. Alın bakalım şöyle. Hop bu da tamamdır. İşte bu kadar. Yürüyün gidin, sizi bir daha burada görmeyeyim. O efendinize de selam söyleyeyim. Bakayım kaldı mı? Burada da varmış. Al bakayım sen. Sen de al bakayım şunu. Sen de şunu al bakayım. Güle güle. Ucuz atlattık. Arkadaşlar bu kar canavarı sandığımdan daha sinsi çıktı. Şuna bakar mısınız ya? Bir ses çıkarıyor. Birdenbire bir sürü bir ordu topluyor. İnanamıyorum yani. Şimdi elimdeki silahlarla onu ateş edebilirim. Ama maalesef ki onun derisi kurşun geçirmez arkadaşlar. Bu yüzden mermileri onun için harcamayacağım. Ama size bir sır vereceğim. Özel güçlerim var desem ne dersiniz? Evet arkadaşlar. Geçen ormanda dolaşırken şöyle bir şey buldum. Hop işte bu. Görüyor musunuz? Bu benim toprak bükümümü sağlıyor. Sadece toprak değil. Elmas olur, demir olur. Hepsi yani. Bakar mısınız? Hop işte şöyle. Ve gönderiyorum. <laughs> Gördünüz mü? Çok eğlenceli bu. Hop güle güle işte böyle. Nasıl da korktun mu? Evet çok korkmuşa benzemiyor ama yine de etkilenmiştir yani.
Kerem komiser, bu iş sandığımdan daha da fazla uzadı. Evet fakir. Korktuğum bazı şeyler var. Bu kuleler şehrin yıkılmasına bile sebep olabilir. Olamaz. Şuraya bakar mısınız? 2-3 tane blok yıkıldı ve gördüğünüz gibi her yer su oldu arkadaşlar. Eğer bu kulenin hepsi erirse mahvoluruz. Peki fakir planın ne? Evet fakir, konuşmayı iyi biliyorsun ama hiçbir planın yok. Bir planım var ama bu pek hoşunuza gitmeyecek.
Fakir kardeşim çatlatma adamı, söyleyeceksen söyle artık.
Evet fakir, kafanda neler dönüyor? Şöyle ki bugün buraya gelirken yanımda TNT ve çakmak getirdim. Ve bir tane de elmas kazma.
Yani kar canavarının kulesini mi patlatacağız? Hayır tabii ki de. Eğer o kuleyi patlatırsak her taraf su olur. O zaman ne yapacağız Fakir amca, ne yapacağız? Kemal'in kulesini patlatacağız.
Ne? Kemal abiye ihanet mi edeceğiz?
Bunu asla yapamam. Evet, Kemal'e bunu yapamayız. Ya Fakir amca sen ne dediğinin farkında mısın ya? Ben asla babama ihanet etmem, tamam mı? Ona ihanet etmiyorsunuz. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Bunu anlamanız gerekiyor. Yoksa elimizde ne şehir kalacak ne de Kemal abi kalacak. Olamaz, galiba haklısın fakir. Of, hadi işe koyulalım.
Senin neyin fakir?
Tamam bakalım. Ben kazmayı alıyorum ve her yere TNT yerleştirmeye başlıyorum. Umarım bu Kemal'i vazgeçirir. Hadi bakalım arkadaşlar. Beni affedin, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Her şey Kemal abinin iyiliği için. Hemen şöyle kazalım arkadaşlar. Hop, kulenin temelleri de şöyle TNT yerleştireceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, işte böyle, işte böyle, tamamdır. Üzgünüm Kemal abi, bunu yapmak zorundayım. Başka şansım yok yani.
Arkadaşlar çok yoruldum. Burası da soğumaya başladı. Bu kar canavarı durup durup bana soğuk nefesini üfleyip duruyor. Ve görüyorsunuz ki üstüme bir şey de almamıştım. Çok fazla tepelik yerde olduğum için burası daha da soğuk. Bizim fakirlerden niye ses seda çıkmıyor ya? Normalde beni uyarırlardı, bir şey yaparlardı ama hiç konuşmuyorlar.
İşte bu. TNT'ler sadece görünen yerlerde değil, içeride de bayağı var arkadaşlar. Herkes hazır mı? Bu bayağı gürültülü olacak. Biraz da korkmuyor değilim. Evlerde biraz zarar görecek ama Hasan Usta halleder herhalde. Fakir hadi yapacaksan yap şu işi. Daha fazla bakamayacağım. Tamam yapıyorum Kerem komser. Arkadaşlar kendimi kötü hissediyorum. İşte böyle olamaz. Bir an önce kaçmalıyım. Bir an önce, hayır olamaz. İşte patlıyor, inanamıyorum. Şuna bakar mısınız? Bomboş olmuş, şuna bakın.
Ha, hayır, ne oluyor, ne oluyor? O patlama da neydi? Kim yaptı bunu? Hayır arkadaşlar, kule yıkılmak üzere. Ne yapacağım ben şimdi? Kim yaptı bunu? Şöyle bakayım. Ha? Fakir! Olamaz, ihanete uğradım. Şuna bakın nasıl da seviniyor. Buradan nasıl kurtulacağım, nasıl kurtulacağım? Aklıma bir fikir geldi. Özel gücümü hatırlıyor musunuz? Özel gücümü kullanarak karşıya geçebilirim. Umarım yanılmam arkadaşlar. Hadi bakalım, özel gücümü son seviyede kullanacağım. Vay, işte geliyor, işte böyle. Hadi bakalım, tamamdır. Hop, işte bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu kayayla kendimi karşıya itleyeceğim. Ondan sonra da kar canavarıyla kapışacağım. Hadi bakalım, gidiyoruz, geliyorum kar canavarı. Hop. Hayır olamaz.
Hayır Kemal abi iyi misin? Olamaz. Kemal abi, Kemal abi iyi misin? Aha, gözleri açık.
Hani neredeyim ben? O kadar yüksekten düştüm. Niye bir şey olmadı?
Çünkü tam kar birikintisinin üstüne düştün Kemal abi.
Of, bana niye ihanet ettiniz?
Senin iyiliğin için sana bir şey olmasın diye, tamam mı? Çok korktuk sana bir şey olacak diye. Evet Kemal, kendine gel artık lütfen.
Galiba haklısınız. Tamamdır, ben iyiyim. O kar canavarıyla mücadele edilmez zaten. Ne yaptıysam yenemiyorum onu.
Ama aynı zamanda da yenilmedin. Sen çok cesursun Kemal abi. Hem bu arada kar canavarı da evet kuleyi terk ediyor. Şuna bakar mısınız? Aşağı atladı. İnanamıyorum. O kadar güçlü ki hiçbir şey olmadı. O kadar yüksekten atladı. Ve şehri terk ediyor şimdilik. Yani Kemal abi başardın sayılır.
Aa, teşekkür ederim.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce Kemal abi bu mücadeleyi kazanabildi mi? Kazandığını düşünenler yoruma kazandı yazsın. Yenildiğini düşünenler de yoruma yenildi yazsın. Umarım videoyu da sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı da unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.